Arkadaşlar attığım gollere bakın. Göremediniz. Şimdi geliyor daha iyi pozisyon. Topuk.
Abi şöyle olsaydı kornerden gol. Son gibi.
O yok.
Muazzam oldu çıllalal. Onun öyle bir golü var.
Arkadaşlar attığım, attığım gole bakmanız gerekiyor. Çabuk bakın, çabuk çabuk.
Oradan babayı arasana, bize market yapsın.
Puh.
Market ne ya? Annem market yaptı çığırıyor.
Market alışverişi.
Uy. Aa, baba nasıl?
Çok güzel.
Abi uzaylının bedeninin kafa resmi. Abi uzaylının kafasını şey öyle ya bak.
Ya tamam dur.
Kafa uzaylı kafasına dönüyor.